Selamünaleyküm. Arif Hocam kanalıma hoş geldiniz. İslam hukukuna giriş dersimizde 10. üniteye geldik. Konumuz ceza hukuku. Herkes ders anlatır ama Arif Hocam öğretir sloganımızla hemen dersimize başlayalım. İslam ceza hukuku, İslam hukukunun kendine özgü sistematiği içinde hangi terimle ifade edilmektedir? Ukubat. İslam hukuku içerisinde İslam ceza hukuku terimlerden hangisiyle ifade edilmektedir? Evet, cevabımız ukubat olacak. Ukubat terimi hangi kavramı ifade etmek için kullanılır? Hadi bunu buluver hocam. İslam ceza hukuku değil mi? İslam ceza hukukunda cezalar uygulanma biçimine göre kaça ayrılır? 4 kısımda tasnif edilmiştir. Bedeni, ruhi, hürriyeti bağlayıcı ve mali. Hangisi İslam ceza hukukunda cezalar uygulanma biçimi kategorilerinden biri değildir? Bedeni, ruhi, manevi, hürriyeti bağlayıcı, mali. Hangisi hocam? Harikasın. Manevi yok değil mi? Manevi İslam ceza hukukunda söz konusu değildir. Suç nedir? Suç Allah'ın emrettiği davranışları yerine getirmemek ya da yasakladığı davranışları yapmak biçiminde tanımlandığında dini, ahlaki ve hukuki kurallara dönük her türlü ihlali içine alan bir kavramı göstermektedir suç. Geniş anlamında suçun kapsamına dünyevi ya da uhrevi yaptırım öngörülen bütün davranışlar girmektedir. Suç geniş anlamda kullanıldığında zenb, isim, hatiye, masiyet, isyan, cerime gibi kelimelerle ifade edilen günah kavramına denk düşmektedir. Klasik İslam kaynaklarına göre suç geniş anlamıyla kullanıldığında hangisiyle ilişkili değildir? Evet, suç yerine kullanılmayan ifadeyi bulacağım. Zenb, cerime, hatiye, isim bunlar kullanılıyor ama tazir kullanılmıyor. Günah kavramı yerine geçen ifadelerden biri değildir. Evet, günah yerine kullanılmayacak burada ifade lütuf. Allah'ın emrettiği davranışları yerine getirmemek ya da yasakladığı davranışları yapmak biçiminde tanımlandığında dini, ahlaki ve hukuki kurallara dönük her türlü ihlali içine alan bir kavramı göstermektedir. Tanımı verilen kavram hangisidir? Suç, ceza, had, kısas, tazir. Hangisi hocam cevabın? Evet, harikasın. Cevabımız suç olacak. İslam hukukuna göre suçlar kaç kısımda incelenmektedir? İki kısımda incelenir. Birincisi suçların kitap ve sünnet tarafından doğrudan düzenlenmiş ve cezalarının belirtilmiş olup olmamasına göre had, kısas ve tazir suçları şeklinde. Diğeri de suç teşkil eden davranışın ihlal ettiği hakkın türüne göre Allah haklarına ve kul haklarına yönelik suçlar biçiminde iki şekilde tasnifi söz konusudur. Birincisi had, kısas ve tazir suçları. İkincisi de Allah haklarına ve kul haklarına yönelik suçlar diyebiliriz.
Had suçları terimi dar anlamında neleri ifade eder? Burası çok önemli. Buradan muhakkak bir soru geliyor hocam. Bunları öğrenmeye gayret et. Zina, zina iftirası, içki içme, hırsızlık, yol kesme, hırabe, yol kesme demek. Buna da aşina ol. İsyan, bagi ve dinden dönme. Buna zaten irtidat diyoruz. Bunlar nedir? Had suçlarıdır. Klasik İslam hukuku doktrininde had suçları ceraimul hudud terimi daha çok dar anlamında kullanılır. Buna göre hangisi bu suçlardan biri değildir? Yani had suçu olmayanı bulacağım. Hemen cinayetin bunlardan birisi olmadığını görüyorum. Zina, zina iftirası, içki içme, dinden dönme bunlar nedir? Had suçlarıdır. Had suçları kapsamında yer almaz, almayanı bulacağız. Evet, müessir fiiller, adam öldürme, yaralama, gasp bunlar müessir fiillerdir hocam. Bunlar had suçu olamaz. Ve kısas aynı zamanda bunlar had suçu değildir. O halde 2 ile yer almayanı soruyormuş zaten. O zaman cevabımız 1 ile 3 olacak. Evet, had suçlarını tekrarlayalım. Yol kesme, isyan, dinden dönme, zina, zina iftirası, içki içme ve hırsızlık diyoruz. Yine çıkmış bir soru. Hangisi dar anlamında had suçları kapsamındadır? Had suçu kapsamında olan zina, içki içme, hırsızlık bunlar had suçudur ama rüşvet yer almaz. Yine çıkmış bir soru. Had suçları kapsamında yer alır diye sormuş bu sefer. Evet, gasp yer almaz gördüğün gibi. Hırsızlık, zina, yol kesme 1, 2 ve 4 yer alır. Zina, kazf, şürp, sükür, bagi, irtidat, hırabe gibi suçlar İslam ceza hukukunda hangi suçlar kapsamına girer? Evet, bunlardan bahsettik. Bunlar neydi hocam? Had suçlarıydı değil mi? Harikasın. Had cezaları ile ilgili ifadelerden hangisi doğrudur? Had cezaları hakemin takdir yetkisi tanımamıştır. Çünkü bunlar Kur'an'la, sünnetle belirlenmiş suçlardır. Cevabımız C seçeneği olacak. İsyan suçu bagi nedir? Silah gücüne sahip bir topluluğun meşru devlet başkanına karşı kendilerince geçerli bir sebebi öne sürerek onu devirmek amacıyla ayaklanmaları biçiminde tanımlanabilir isyan suçu. İsyan bagi suçu ile ilgili hangisi yanlıştır? Yanlışı bulacağız. İsyan meşru devlet başkanına karşı yapılmış olmalıdır. Bu doğru ifade. İsyan suçu ferdi olmaz, toplum olarak olacak değil mi? Toplum, silahlı bir toplumun işlemesi gerekecek devlet başkanına karşı isyanı. Evet, B hemen yanlışı bulduk. Diğerleri doğru ifadeler.
Kısas suçları neleri kapsamaktadır? Kısas suçları yani cinayet, ceraimul kısas denildiğinde insanın canına ve vücut bütünlüğüne yönelik saldırı niteliğini taşıyan yasaklanmış davranışlar kastedilmektedir. Cana ve vücut bütünlüğüne yönelik suçlar neler bunlar? Adam öldürme suçu ile darp, yaralanma gibi müessir fiilleri kapsamaktadır. Demek ki neymiş hocam? Adam öldürme suçu ve darp ve yaralama nedir? Kısas suçlarıdır bunlar. Kısas suçlarında af etkilidir. Mağdurun suçluyu affetme yetkileri de bulunmaktadır. İslam ceza hukukunda suçlar çeşidi tasnifinde kısas suçlarından biri değildir. Öldürme suçu, yaralama, darp, cana kast bunlar kısas suçları ama hırsızlık kısas suçu değildir. İslam ceza hukukunda kişilerin kusur yetenekleri ile ilgili hangisi doğrudur? Kusur yeteneği. Seçeneklere baktığımız zaman mümeyyiz küçüklere kısas cezası uygulanmaz. Bu bir kuraldır hocam. Mümeyyiz küçüklere kısas cezası uygulanmaz. Doğru bir ifadedir. İslam hukukunda insanın canına ve vücut bütünlüğüne yönelik saldırı niteliğini taşıyan yasaklanmış davranışlar için hangi terim kullanılır? Evet, vücut bütünlüğüne yönelik insanın canına ve vücut bütünlüğüne dendi mi hemen kısası hatırlayacağım. Kısas suçları. Hanefi hukukçular adam öldürme suçunu kusur açısından kaça ayırmıştır? 5 kısıma ayırmıştır. Kasıt olabilir, yani amd diyoruz buna. Kasıt benzeri olabilir. Şibhi amd, hata olabilir. Hata benzeri olabilir. Macera, mecral hata ya da sebebiyet verme, yani tesebbüp yoluyla adam öldürme. Bunlar nedir? Hanefi hukukçuların adam öldürme suçunun kusur açısından kısımlarıdır. Hanefi hukukçular adam öldürmeyi kusur açısından beşli bir tasnife ayırmıştır. Buna göre hangisi bu tasniflerden biri değildir? Şibihi hamd, hata, amd, darp, tesebbüp. Hangisi hocam? Harikasın. Cevabımız darp olacak. Darptan bahsetmedik çünkü. Tazir suçları nedir? Kitap ve sünnete yasaklandıkları halde cezaları belirlenmemiş ya da düzenlemeleri tümüyle yetkili organa yani devlet başkanına bırakılmış olan suçlardır. Devlet başkanı isterse bu suçları yetkili hakimleri yetkili kılabilir. Bunu da belirtelim. Sırf Allah hakkını ihlal eden suçlar nelerdir? İslam ceza hukukunda Allah hakkı olarak ifade edilen haklar kamusal yani toplumsal haklardır. Bunlar zina ve içki içme suçlarını örnek verebiliriz. Bunların işlenmesinde başka kişilere doğrudan verilen bir zarar bulunmamaktadır.
Hangisi sırf Allah hakkını ihlal eden suçlardandır? Baktığım zaman bu Allah hakkı zaten iki tane hocam. Zina ile içki içmek. Burada zinayı vermiş. Hangisi sırf Allah hakkını ihlal eden suçlar arasında yer alır? Evet, burada da içki içmeyi vermiş. İslam ceza hukukunda Allah hakkı olarak ifade edilen haklar aslında nedir? Kamusal, toplumsal haklardır, değil mi? Sırf kul haklarını ihlal eden suçlar nedir? İslam ceza hukuk doktrininde özellikle Şafii hukukçularca kabul edilen ve azınlıkta kalan bir yaklaşıma göre mesela zina iftirası suçu yalnızca kul haklarını ihlal edici niteliktedir. Bu yaklaşımda zina iftirası suçunun Allah hakkını hiç ihlal etmediği ileri sürülmemekte, çok dolaylı olması nedeniyle Allah hakkına yönelik ihlal dikkate alınmamaktadır. Hangisi sırf kul haklarını ihlal eden suçlardan birisidir? Evet, zina iftirası suçu diyoruz. Allah ve kul haklarının ortak olup, Allah ve kul hakkının ortak olup, Allah hakkının daha ağırlıklı olarak ihlal edildiği suç burada nedir hocam? Zina iftirası. Allah ve kul hakkı ortak olup daha ağırlıklı olarak kul hakkının ihlal edildiği suç peki hangisi? Burada da kul hakkı biraz ağırlıklı oluyor. Bu da kısas. Had ve kısas suçlarının tazir suçlarından peki farkı nedir? Had ve kısas suçlarında cezalar tek olup hakimin takdir yetkisi kullanacağı bir alt ve üst sınır aralığı söz konusu değildir. Yani burada hakim takdirini kullanamaz. Halbuki tazir suçlarında hakim cezayı, suçu ve suçluyu dikkate alarak takdir edebilir. Kanun koruyucu bu tür suçlar için alt ve üst sınır belirleyebilir. Had ve nokta nokta demiş suçlarında cezalar tek olup hakimin takdir yetkisini kullanacağı bir alt ve üst sınır aralığı söz konusu değildir. Evet, bu nedir? Kısas değil mi? Had ve kısas suçlarında cezalar tektir. Hemen kolayca cevabın B seçeneğinde olduğunu görüyorum. Halbuki devamını da okuyalım. Tazir suçlarında hakim cezayı, suçu ve suçluyu dikkate alarak takdir edebilir diyoruz. Verilen suç türlerinin hangisinde cezalar tek olup hakimin takdir yetkisini kullanacağı bir alt ve üst sınır aralığı söz konusu değildir? Evet, bunlar nedir hocam? Had ve kısas değil mi? Cezalar burada had ve kısasta tektir.
İslam ceza hukukunda cezalar aralarındaki ilişkiye kaç kısma ayrılmıştır? Cezalar aralarındaki ilişkiye göre kaç kısma ayrılmıştır? Cezalar asli, bedeli, tabi ve tamamlayıcı olmak üzere 4 kısma ayrılmıştır. Asli cezalar suç için asıl olarak kararlaştırılan kısas, el kesme ve recm gibi cezalardır asli cezalar. Asli cezaların hukuki bir sebeple uygulanamadığı durumlarda onların yerine geçen cezalara bedeli cezalar diyoruz. Asli cezaların hukuki bir sebeple uygulanamadığı durumlarda onların yerine geçen cezalar hangisiyle ifade edilir? Hangisi hocam? Harikasın. Bedeli cezalar çıkmış bir soruydu yine. Asli cezanın kesinleşmesinden sonra asli cezaya dayalı olarak verilen fakat hakim tarafından ayrıca hükmedilmesi gereken ceza türü de tamamlayıcı ceza türüdür. Kusur nedir? Kusur kişinin iradesinin suç teşkil eden davranışa yönelmesi demektir. Kişinin iradesinin suç teşkil eden davranışa yönelmesi İslam ceza hukukunda nasıl adlandırılmaktadır? Kusur olarak. Cezaların bağlı olduğu ilkeleri kavrayıp izah edebilmek, İslam ceza hukukunda cezalar hangi ilkelere bağlıdır? Kanunilik, şahsilik ve genellik olmak üzere 3 ilkeye bağlıdır. İslam ceza hukukunun ilkelerinden biridir. Kanunilik, şahsilik, genellik. Evet, bunların üçü ama geçerlilik, zamanlılık böyle bir şey yok. İlk üçü diyebiliriz. Kanunilik ilkesi nedir? Cezaların ceza hukuku kurallarınca düzenlenmiş olmasını ifade eder. Had ve kısas cezaları bakımından onlar kitap ve sünnete bildirildiği için kanunilik ilkesi tam olarak geçerlidir. Tazir cezaları bakımından ise aynı derecede bir kanunilik ilkesinden söz edilemez. Kanuni unsur bir davranışın fiil kanunda suç olarak tanımlanmış olması demektir. Neymiş hocam? Kanuni unsur bir davranışın yani fiilin kanunda suç olarak tanımlanmış olması demektir. Bir davranışın yani fiilin kanunda suç olarak tanımlanmış olması olarak tanımlanan unsur kanuni unsurdur. Suç türleri bakımından kanunilik ilkesi kendiliğinden sağlanmış olan suç türü nedir hocam? Evet, Kur'an'la ve sünnetle sabit olan had ve kısas suçları.
Ceza hukuku kurallarınca düzenlenmeyen hiçbir cezanın verilemeyeceği anlamına gelen ceza ilkesi hangisidir? Bu da kanunilik. Kanunda cezası yoksa suç sayılmıyor. Şahsilik ilkesi nedir? Cezanın suçu kim işlemişse ancak ona verilebileceğini öngören ilkedir. Şahsilik ilkesine evrensel hukuk düşüncesinde çok geç ulaşılabilmiştir. Ama İslam hukuku cahiliyedeki kolektif sorumluluk algısını reddedip şahsilik ilkesini kesin bir biçimde yerleştirmiştir. Cezanın ancak suçu işleyen kimseye verilebileceğini öngören ilke hangisi hocam? Şahsilik ilkesidir, değil mi? Genellik ilkesi nedir? Cezaların tüm kişilere aynı şekilde uygulanması anlamındadır. İslam ceza hukukunda gayrimüslimler ve köleler bakımından onların statülerinden kaynaklanan bazı farklı uygulamalar mevcuttur. Fakat aynı statüdeki kişiler arasında bir ayrım söz konusu değildir. Yabancı bir ülkede bulunduğu sırada suç işleyen bir kimseye o ülkenin ceza hukuku kurallarının uygulanması hangi ilkenin gereğidir? Bu nedir? Genellik ilkesinin gereğidir, değil mi? Cezaların tüm kişilere aynı şekilde uygulanmasını öngören ilke genellilik ilkesidir. Cezaları düşündürücü belli başlı sebepler nelerdir? Cezaları düşürücü belli başlı sebepler: mağdurun rızası, suçlunun ölümü, suçlunun tevbesi, sulh, af ve zaman aşımı, bunlar cezaları düşürücü sebeplerdir. Hangisi İslam hukukunda cezaları düşüren sebeplerden biri değildir? Baktığımız zaman kan parası demiş burada. Kan parası cezayı düşürmez. Zina suçu işleyenin cezası nedir? Zina suçu ikrar ya da 4 şahitle kanıtlanabilmektedir. İkrar nedir? İtiraf demektir. Bir kısım hukukçulara göre suçun sabit olabilmesi için ikrarın bir defa yapılması yeterli değildir. Suç en az 4 defa ikrar edilmelidir. Suçun şahitle kanıtlanmasına gelince şahitlerin sayısının da en az 4 olması, her birinin zina fiilini ayrıntılı biçimde görmüş olması gerekmektedir. Evli kimselerin işledikleri zina suçunun cezası recimdir. Yani taşlanarak öldürülmedir evlilerin. Bekar kimselerin zina suçunu işlemeleri halinde ise onlara 100 celde sopa vurulur. Nur suresinde geçen ayeti kerimeye göre. Hanefiler dışındaki çoğunluğa göre zina suçunu işleyen bekar kimseye ayrıca bir yıl sürgün cezası da verilir.
Zina suçu ile ilgili hangisi yanlıştır? Seçeneklere baktığımız zaman Malikilere göre bekar kimselerin zina suçunu işlemeleri halinde ise onlara 100 celde sopa vurulur ifadesi bu genel bir kuraldı değil mi? Sadece Malikilere göre değil, yanlış bir ifadedir. Meşru müdafaa nedir? Bir kişinin kendisine ya da üçüncü bir kişiye ait hakka yönelmiş haksız bir saldırıyı ortadan kaldırmak amacıyla saldırgana karşı gerçekleştirdiği savunma hareketine biz meşru müdafaa diyoruz. Bir kişinin kendisine ya da üçüncü bir kişiye ait hakka yönelmiş haksız bir saldırıyı ortadan kaldırmak amacıyla saldırgana karşı gerçekleştirdiği savunma hareketine biz ne diyoruz? Meşru müdafaa diyoruz. Kişinin suçu işlemeye başladıktan sonra kendi iradesiyle onu tamamlamaktan vazgeçmesi hali İslam ceza hukukunda hangi kavramla alınmıştır? Tevbenin cezaya etkisi. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Arif Hocam kanalına abone olursan bu tür videolardan haberdar olursun hocam. Yorumlarını videoya bekliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.